Herkese merhaba. Bugün de yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Bugünkü videomuzun konusu Doğu Ekspresi gezisi. Doğu Ekspresi gezisiyle alakalı bir sürü video bulabilirsiniz. Ama bu, iddia ediyorum, gelmiş geçmiş en iyi Doğu Ekspresi gezisiydi. Bu şöyle başladı. Ben memurluğu reddettiğimden sonra yaptığım ilk işim Hadi Kalk Gidiyoruz adlı grubumla bir gezi düzenlemekti. Bunun için de nasıl yapsam da bu geziyi en ucuza getirsem diye düşünüyordum. O grubumuzla önceden e, ilgilenirken hep böyle bir şeyi en ucuza nasıl getirebilirim bu şekilde e, geziler yapıyorduk toplulukla, topluluğumuzla birlikte turlar falan yapıyorduk. Bunların hepsini de ben çevremdeki tanıdıklarımla organize ediyordum. Bunun en güzel kısmı da Doğu Ekspresi gezisi oldu. Doğu Ekspresi gezisinde ben Ardahan Valiliğine bir proje hazırladım. Kars'a dedim herkes gidiyor. Herkes Kars'ı biliyor, Kars'ı tanıyor. Ama asıl güzellikler gerçekten de Ardahan'da. Buranın tanıtımı için dedim Ardahan merkezli, Ardahan'ın ön planda olduğu bir gezi yapalım ve bunun tanıtımlarını yapalım. Bunun hakkında siz de bize yardımcı olun dedim. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Ardahan Valiliği ve Ardahan Dernekler Federasyonu bize inanılmaz derecede yardımsever bir şekilde destek oldular. Ve biz kırk kişilik bir ekiple Ardahan'a doğru yola çıktık. Önce bütün ekiple Ankara'da buluştuk. Ankara'da buluştuktan sonra Ardahan Dernekler Federasyonu Başkanı Ergüder Şimdi'nin bize tabii ki de özel olarak böyle ilgisiyle de uğurlandık oradan. Önce Irmak İstasyonu'na gittik. Kırıkkale'nin, oradan da Irmak'tan da trenlerimizi bekledik ve yola çıkmak üzere işte hazırlanmaya başladık. Bir vagon dolusu genç, gezgin hepsi Kars, Kars'a gidiyorlar. Oradan da Ardahan'ı gezecekler. Benim bugüne kadar yaptığım en eğlenceli şey olacaktı. Ama bu geziyi mükemmel kılan şey aslında bu da değil. Ben oturuyorum, kompartmanımızı falan düzenliyoruz. Kompartmanımızı düzenlerken anneannem aradı beni. Anneannem dedi ki oğlum dedi bak dedi sizin dedi treni, treninizin dedi önünde de televizyoncular dedi işte şey yapıyor. A T V Haber'de de yayın yapıyor dedi. Onları bunları televizyona çıkıp dedi böyle bir el salla falan bize dedi. Ben dedim ki hep şey derdim ya bu televizyonda kimler arkaya işte telefonla konuşarak el sallıyorlar. Meğer böyle <laughs> oluyormuş gerçekten de. Ben dedim anneanne ya dedim onlar bizi bulsunlar ya dedim biz burada eğleneceğiz birazdan falan dedim. beş on dakika falan geçti tabii böyle güldük müldük, arkadaşlar da tabii yanımdaydı ben telefonla konuşurken. Dedim böyle böyle bir şey varmış. Ben, ben de o gün arkadaşlarımın ısrarıyla hiç üşenmedim. Sakarya'dan ta şeye kadar, Ankara'ya kadar gitarımı da taşıdım otostop çekerken. Hatta ilk otostop çektiğim yerde gitarım düştü. Bir tane teli koptu. Ve ben gittim yeni bir tel aldım bağladım o eğlence yaşanacak diye. Herkes tabii böyle hazırlandı hazırlandı böyle süslediler odalarını. Daha sonrasında başladık böyle gitarla çalmaya, eğlenmeye falan böyle bayağı bir yol ilerledikten sonra herkes şarkı söylüyor. Tabii bizim kompartmanın etrafına doluştuk böyle. Tabii kendi aralarında eğlenenler de vardı ama en az bir on on beş kişi bizim kompartmanın orada hep birlikte şarkı söylüyoruz. Birazcık daha geçti işte bir yarım saat falan. Biz böyle artık iyice doz arttı, böyle eğleniyoruz, gülüyoruz falan.
O arada bir baktık haberciler geldi kapıdan. Ya dediler ne kadar eğlenceliymiş burası. Dedi burada şey bu akşam dedi yayını burada yapsak olur mu sizler için? Tabii dedik ya ne demek yani sıkıntı yok. Arkadaşlar da bana böyle yan yan bakıp gülüyorlar. Ben demiştim çünkü gelsinler de burada yapsınlar canlı yayını diye anneanneme. Ondan sonra geldiler burada yapıyorlar. Şimdi ben gitar çalıyorum. Sonra böyle bir prodüksiyon gibi bir şey yaptık. Ufak dediler ki işte bir söyle, bir şey söyleyerek içeri geleceğiz. Siz de gitarınıza şarkınızı söyleye durun. Sanki o anda gelmişler gibi. Daha sonra biz yayınımızı yap-, yaptık. Çok eğlendik. Böyle işte röportaj yaptık. İşte şöyle eğleniyoruz, böyle eğleniyoruz. Yanımdaki arkadaşlarıma falan sorular sordular. Böyle beş altı kişi. O gün yayın yaptık. İşte spiker de Sümeyye Hanım'dı, hiç unutmam.
Sümeyye Yılancı ve kameraman Mesut Dengi Bilgin binlerce kişinin hayali olan o yolculuk boyunca birlikteler, devam ediyorlar. Peki şu an neredeler? Hemen Sümeyye'ye soralım.
Saatlerimiz şu anda dokuzu gösteriyor. Doğu Ekspresi'ne yolculuk tam gaz devam ediyor. Bir gitar sesi duyuyorum ve o odaya doğru yöneliyorum.
Giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver aldırma. Geldiniz.
Sesiniz koridorun ta ucundan bile duyuluyor. Bu nasıl bir eğlence, bu nasıl bir hareketli, bu nasıl bir renkliliktir böyle? Akşam saat dokuz hiç yorulmadınız mı?
Vallahi hiç yorulmadık. Ya kırk kişilik ekiple geldik hep beraber. Hani harabelerini ve Kars'ı gezeceğiz. Ardından Ardahan'ın en güzel yerlerini gezeceğiz. Kristal Buz Festivali'ne gidiyoruz.
O zaman A T V Haber için hep birlikte bir şarkı söyleyelim mi?
Tabii.
Ne çalacaksınız?
Ah bu ben kendimi nerelere koysam, saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam.
Ağzınıza sağlık. Ben başka bir vagona doğru yol alıyorum.
Onunla bayağı sohbet muhabbet ettik. O gün canlı yayına çıktık biz. Ertesi gün Erzincan'a doğru gidiyoruz. Böyle çok güzel manzaralarla uyanmışız. Zaten Doğu Ekspresi gezisinde, gezi videomda anlattım. Onu da buraya koyuyorum. Doğu Ekspresi gezisindeki ikinci günde yani yol devam ediyor. Zaten yirmi beş yirmi altı saatlik yolculuk. Orada da Erzincan'a vardık. Orada Erzincan'ın kurtuluşu muymuş? Erzincan'ın Erzincan'ın önemli bir günüymüş yani. Orada da e, yayıncıların da trende olduklarını bildikleri için bunu bir görsel şova dönüştürmek istemişler. Bizim de şansımıza yani. Bir de şöyle bir şey var. Bizde Kristal Buz Festivali var. Ona denk gelmek için tarihimizi komple ayarlamışız. Yayıncılar da bunu düşünmüşler. Biz Erzincan'a geldik. Biz böyle mehter takım, böyle davullar, zurnalar falan karşıladılar. Bize herkes böyle Erzincan valiliğinden böyle hediyeler, ikramlar, peynirler. Bir sürü şey ikram ettiler bize. Çok eğlenceli gidiyor. Daha sonra gittik Erzurum'da işte cağ kebabı sipariş verdik trenimize. Onu da yedik. Gel gör oranında da o çok güzel. Ee, böyle sıcak geliyor birazcık daha fazla. Onu öneririm böyle bunu izleyenler için. Gel gör kebap. Daha sonra biz Erzurum'dan da çıktık. Böyle yani dağcık ama Erz- Erzincan'da zaten bir sürü şey yedirdiler bize. Peynirleri falan çok güzeldi. Oradan gittik Erzurum'da yedik. Oradan gittik Kars'a.
Kars'ta da kalacak yerlerimize gittik. Artık orada bir öğretmen evini ayarlamıştık hep birlikte kalmaya. Orada da güzelce kaldık. Ertesi sabah kahvaltımızı yaptık. Orada bir servis ayarlamıştım ben. O servisle de Kars'ı falan gezecektik. O günkü turumuz Kars merkezi. İşte kaleye çıktık önce. Daha sonra bir kaşarcı vardı. Büyük Zavotlar diye. Çok güzel kaşarlardı. Müthişti yani. Ben hepsinden yani böyle eski kaşarı var, sarımsaklısı, çemenlisi, otlusu, böyle değişik değişik gravyer muraviyer hepsi var. Hepsinden tadıyorsun. Bir de müthiş balları vardı. Oraları da gezdik. Sonra doğruca gittik Ani'ye. Ani harabelerinde gezdik. Yine karlı falan da etraf çamur içindeydi. Birazcık böyle kötü durumdaydı. Gerçekten ben çok üzülüyorum. Ani harabelerine gereken önemi yapmıyor, vermiyorlar. Daha sonra oralara gittik. Kars'ı da öyle dolaştıktan sonra hemen o akşamını kalmak üzere Ardahan'a doğru yola çıktık. O gece Ardahan'da kaldık. Tabii gece kalmadan önce de kar falan başladı, kar yağışı. Biz yemek yemek için mola vermiştik. Daha sonra işte kar top savaşları yaptık. Ardahan Valiliği de bize orada çok güzel e, yerler ayarlamıştı. Sezonda boşluk olduğu için zaten yurtlara yerleşmiştik. Yeni yapılmış yurtta erkekler erkek yurdunda, kadınlar kadınlar yurdunda kaldı ne yazık ki. Öyle bir bölümü olmuştu. Ama yine de çok iyiydi bizim yurdumuz, tertemiz, daha sıfırdı. Ertesi sabah ilk gideceğimiz yer aslında festivalde ama ondan önce belediye başkanı bizi davet etmiş, kahvaltı yapıyoruz. Bir gittik böyle bir pastanede bize özel kahvaltılar, poğaçalar, börekler falan hazırlandı. Sonra bizim için özel belediyenin dolmuşlarını ayarlamışlar. O dolmuşlarla da Çıldır Gölü'ne gittik. Çıldır Gölü'nde de çok güzel bir festival vardı. Böyle herkes kalabalık falan filan. Biz de izlemeye çalışıyoruz ama gayet kalabalık yani böyle alan epey dardı. Daha sonra tabii Ergüder Bey böyle bulduk yine orada birbirimize. Geldi işte Vali Bey'le tanıştırdı beni. Daha sonra dedim işte Vali Bey dedi ki Furkan'cığım hoş geldiniz. İşte şehrimizin tanıtımına destek oldunuz. Teşekkür ederiz. İsterseniz siz arkadaşlarınızı alın gölün içinden izleyin. Çünkü kenarda kalabalık çok fazla. Yeri de ayarlayamadık çok fazla. Girin içeriden izleyin diye. Daha sonra polisler böyle ayrıldı. Ben bulabildiğim kadar kaybolan arkadaşlar vardı sağa sola. Bulabildiğim kadarıyla girdik gölün içinden buzun üstünde oturarak bütün yarışmaları izledik. Çok güzel yarışmalar vardı. Bizim o cirit atmadır, böyle kürk kapmadır, böyle birçok oyun var. Bunları tabii eski bizim Türk geleneklerimizden bu oyunlar. Ama tabii bunları görmüyorum ben çok fazla. Yani çevremde hiç görmemiştim o güne kadar. Arkadaşlarım da hakeza aynı şekilde. Biz onların sayesinde bütün böyle eski Türk geleneklerinin oyunlarını hepsini öğrendik. Bir de Ardahan'da şöyle bir şey var ilginç olarak. Ardahan'da böyle dağlarda, kıl çadırlarda yaşayanlar da var hala. Ve öz Türkçe'ye yakın, en yakın Türkçe Ardahan'da konuşuluyor. Bir gün tekrar gidersem Ardahan'da özellikle onları ziyaret etmek istiyorum. Zaten çok tatlı teyzeler vardı. Böyle öz Türkçe ile konuşarak bizi böyle evlerine davet etmişlerdi. Çok güzel insanlardı Ardahanlılar. Çok misafirperverlerdi. Biz orada Gölün üstünde tabii dolaştık ettik böyle. Çok güzel bir gün geçirdik. Daha sonra yukarıda yeni bir tesis açılıyordu. Orada da bize sucuk ekmek ikram ettiler. Biz festivalden çıktıktan sonra doğruca Ardahan merkeze gittik. O günkü gezimizin devamında da zaten çok yorulmuştuk o gün. Birkaç bir yer daha görmek istiyorduk. Şeytan Kalesi falan ama oraları göremedik ne yazık ki. Çünkü kar o kadar birikmişti ki yürüme imkanı yoktu. Yürüyerek gidilen bir yerde. Merkeze gittik. Daha sonra gün batımını da Ardahan Kalesi'nde yaptık. Çok güzel bir andı. Böyle uçsuz bucaksız fotoğrafını görüyorsunuzdur. Uçsuz bucaksız böyle bir karla kaplı bir alan var. Biz de onun üstündeyiz, en tepesinde arkadaşlarla eğlene eğlene güneşi batırdık. Özel olarak izin aldık saat beşi geçmiş olmasına rağmen orada kaldık. Arkadaşlar tabii böyle serbest zaman tanıdım. Herkes istediğini yapacaktı. Çok güzel bir yemeğe gittik. Aktaş Restoran diye bir restoran vardı. Orada harika etler yedik. Keşke o anları fotoğraflayabilseydim. Yani o anın tadını öyle bir çıkartmıştım ki bir süre sonra ben unutmuşum bile yani bu anı ölümsüzleştirmeyi. Giderseniz Aktaş Restoran'a mutlaka gidin Ardahan'da. Arkadaşların yarısı da kendi aralarında bir ekipçe kurmuşlar. Gitmişler Şavşat'a. O akşam da Artvin'in Şavşat ilçesine gidip orada hep beraber akşam yemeği yemeye karar vermişler. Herkese serbest zaman tanımıştım. Çok eğlendiler. Yani ekibin yarısı Ardahan'da lezzete doydu. Yarısı Şavşat'a gitti, lezzete doydu. Gece on iki diye falan artık herkes tekrar yurtlarına giriş yaptı. O gün de öyle bitti. Ertesi sabah turumuzun ilk durağı üniversite oldu. Ardahan Üniversitesi çok modern bir üniversite. Yani binalar ve tesislerini çok güzel kurmuşlar. İlgi tabii ki de Türkiye'nin bir ucu olduğu için henüz çok fazla yok. Eğitim seviyesini de yükseltmeye çalışıyorlar. Ve çok güzel de bir kampüsleri vardı. Biz de onları ziyaret ettik. Çünkü Ardahan tanıtmak için üniversitede şart. Bu da onun bir parçası sonuçta. Orada bir yürüyüşe çıkacaktık ama yine çok fazla yağan kardan dolayı yürüyüşün devam ettiremedik. Sadece Kartopu Savaşı ile kaldı. Oraya veda ettikten sonra üniversitenin bize sağladığı otobüsle doğruca kayak tesislerine gittik. Yalnızçam kayak tesisleri. Türkiye'nin en uzun kayak pistinin olduğu yer. Biz gittiğimiz zaman yaklaşık iki yıl önce gitmiştik. iki yıl önce daha tesis yeni açılmıştı. Çok fazla tabii o zaman sistem henüz oturmamıştı. Böyle yeteri kadar kayak bulmak, kiralamak mümkün değildi. Önceden e, rezerve edilmişti çoğu. Bulabildiğimiz kadarıyla kayak yapmaya karar verdik. Tabii orada eğlendik arkadaşlarla biraz. Tesisi gördük. Daha sonra ekibi yine dedim ki isteyen istediğini yapabilir. İsteyenlerle farklı bir tur yapabiliriz. Birinden bir fikir çıktı, dedi ki buraya yakın Posof denen bir yer var. Bizim işte başımızdaki de abi de dedi ki sizi de Posof'a götüreyim, bir mantı yedireyim. Ekibin büyük bir kısmını aldı gitti. Biz de kayak tesislerinde kayak yapmaya başladık. Ben orada ilk defa hayatımda kayak yaptım. Çok güzeldi. İlk kayışım çok düşmeli olsa da devamı çok eğlenceli geçmişti. Sonra arkadaşlar gittiler şeye, Posof'a. Posof'tan da sınır kapısını geçtiler. <laughs> Adamlar e, free shop'u patlatmak için hepsi birlikte Gürcistan'a giriş yaptılar. Yani yanında nüfus kağıdı olanlar nüfus kağıdıyla giriş yapılıyor biliyorsunuzdur Gürcistan'a.
Girip e, Free Shop'tan bir sürü malzemelerini falan <laughs> alıp o gece Gürcistan'a bile gidildi. Yani biz Ardahan gezmeye diye gittik. Kars'ı gezdik, Ardahan'ı gezdik, Artvin'e gidenler oldu, Gürcistan'a girenler oldu. Böyle efsane bir geziydi. Tabii herkes çok yoruldu o gece. Çok eğlenceliydi. Daha sonra tekrar yurtlarda toplandık. En son gezimizin son sabahında da böyle sabah karşı karanlık havada uyandık. Ekipten tabii bir iki gün önce ayrılanlar da olmuştu böyle geri dönmek için. Biz bu geziyi dört beş günlük yaptık çünkü bayağı uzun bir geziydi. Bu geziyi de şöyle çok güzel tamamlamıştık. Tamamladıktan sonra da ertesi sabah karanlık gün doğumuna karşı yola koyulduk. Trenimiz çok erkendi Kars'tan. O yüzden kahvaltı yapmaya bile doğru düzgün fırsatımız olmamıştı. Ben hemen gidip en yakın böyle bakkal görmüştüm. Bakkalda poğaçalar vardı. Bütün poğaçalarını aldım. Arkadaşlara falan dağıttım. Öyle kahvaltımızı da ayarlamıştık. Tabii daha sonra zaten Erzurum'a yaklaşınca <laughs> yine kebap söylemeyi düşünüyorduk. Bu sayede de o geziyi de çok güzel atlattık. kırk kişi deli gibi eğlendik. Çok güzel bir ekipti. yüzde doksan dokuz nokta dokuz herkes çok mutluydu. Ve bu geziyi biz çok çok ucuza getirmiştik. Ardahan Belediye Başkanı, Ardahan Valisi, Ardahan Dernekler Federasyonu Başkanı Ergüder Şimdi'ye de ayrıca buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ardahan'da görülecek o kadar çok yer var ki ben orayı tekrar gezmek istiyorum. Atatürk'ün silüetinin düştüğü Damal Dağı var, Şeytan Kalesi var, Çıldır Gölü aslında Ardahan'a bağlı, Çıldır Gölü var, Posof var. Posof çok yeşillik bir yer. E, o bölgede genelde kuraklık da olsa Posof inanılmaz yeşil bir yer. Çok farklı bir yer. Orası var. Yani gezilecek Ardahan'da inanılmaz yer var. O yüzden bir gün olur da yolunuz Kars tarafına düşerse Doğu Ekspresi'ni sadece Kars'tan ibaret sanmayın. Aslında mevzu Ardahan'da da var. Genişten alın, güzel de bir gezin. Bu gezi aynı zamanda yazın da yapılabilir. Yazın da gidebileceğiniz aslında daha fazla yer var. Kışın daha yüksel ama yazın da tabii tadı çok farklı. Buradan o ekibime de tekrardan sevgiler. Bu anıyı da böyle kayda geçirmiş olduk. Gelmiş geçmiş en iyi Doğu Ekspresi gezisi bence bu. Ben daha fazla üstüne eğlenen tanımıyorum. üç tane şehri gezip ülke değiştiren, kayak yapan, işte buzda kalan, buzda özel davetle validen izinle, e, festivali izleyen, her şeyi müthiş yapan başka bir gezi olmamıştır. Benim de hatıralarımda böyle çok güzel bir yer oldu. Umarım siz de bu anıyı sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.